Birkaç vaazınızı dinledim, memnun oldum. Allah sizden razı olsun, buna amin derim. Fakat anlayamadığım bir mevzu var. Vaazlarınızda tarikatlara ve tekkelere karşı olduğunuzu ve Türkiye'yi bu duruma düşürenlerden birinin de bunlar olduğunu söylediniz. Bu konuda biraz bilgi verir misiniz? Beni dinleyenler, bilenler, tekkelere ve tarikatlara karşı olmadığımı çok iyi bilirler. Hiçbir zaman olmadım, aklımın köşesinden de geçirmedim. Ben tekkede neşet ettim ve aynı zamanda medresenin de sinesinde geliştim. Hususi mahiyette tedrisatımı gördüm. Binaenaleyh ne onun karşısında ne de onun karşısındayım. Yalnız köhneleşmiş müesseselerin karşısındayım. Diyorum ki tekke ve zaviye 10 asırdan beri vazifesini yaptı, cidden fonksiyonunu eda etti. Ve hatta bugün kuracağımız dine hizmet müesseseleri kendi bünyesinde tekkeye ait manayı, zaviyeye ait ruhu taşımıyorsa insanımız aşktan, vecden mahrum, kaba, saba bir şey yetişir. 50 defa söyledim, bunu hepiniz bilirsiniz. Bantlar da buna şahittir. Ancak gerçekten kendi ruhuyla bütünleşememiş ve nadan bir kısım müteşeyyihenin eline düşme, dinin ruhundan uzaklaşma meselesine gelince ben onun karşısında olduğum gibi Aristoteles mantığını tedris eden medresenin karşısında olduğumu da söyledim. Hazreti Fatih'in üniversite mahiyetinde işleyen medresesinin karşısında olmadım. Kendi devirlerinde fıkıh geliştirirken, kelamı geliştirirken, tefsirler yazarken astronomiyi de ihmal etmeyen, efendim Molla Gürani'nin yanında Ali Kuşçu'yu unutmayan, Hazarfen Ahmet Efendi'ye yer veren bir medresenin yanında oldum ve alkışladım. Benu Musa'nın gayretlerini daima alkışladım ve medresenin en büyük semeresi gördüm. Zira batılı o devirde ay güneş tutulacak mı tutulmayacak mı Bağdat'ta Benu Musa'ya soruyordu. Musa'nın oğullarına soruyordu bunu. Böyle bir medresenin daima yanında oldum, alkışçısı oldum. Ve tekkedeki zevat Süfyan-ı Sevri gibi, Bişri Hafi gibi halktan alabildiğine istigna ve Allah'a merbutiyet içinde halka hizmet ettiler hakla beraber. Dünyadan alabildiğine müstahni oldular. Halktan hiçbir şey beklemediler ve kendilerini tamamen fani yok, tükenmiş insan kabul ettiler. Mahlukatın en aşağısı saydılar. Halkın irfan hayatına hizmet ettiler. Ve birisinin seviyesini müridi aşınca başkasına havale ettiğini de daha evvelki bir iki sohbet evvel arz etmiştim. Böyle bu türlü tekke ve zaviyenin de alkışçısı oldum. Ve bunların bizim milli hayatımızda, vatani hayatımızda, şu vatanın bütünlüğü mevzuunda yapacağımız hizmetlerde yok oluşu bizde ciddi bir gedik meydana getirmiştir. Ciddi bir açıklık vardır ki bu havada, bu coşkunluk ve bu heyecan içinde tekke ve zaviyenin kaybedilmiş olması millet adına cidden ciddi bir husrandır, ciddi bir haybettir, bunu söyledim.
Ama ne medreseyi ne de tekkeyi, Rabbi ile münasebeti zayıf, ibadet-ü taat neşvesinden mahrum, yaptığı şeyi formalite olarak yapan, insanlara bağlı olarak ne ben, ne Müslümanlık, ne de Efendimiz kabul edemez bunu. Süfyan-ı Sevri gibi, İbrahim Ethem gibi, Bişri Hafi gibi adamlar, Hazreti Cüneyt gibi, Şahi Geylani gibi, Muhammed Bahaüddin Nakşibendi gibi, İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani gibi, ondan bu yana büyük mücedditler gibi zevatı getirsinler, kemerbeste ubudiyet içinde tekke ve zaviyelerine devam edelim. Ama benden müteşeyyihine karşı ihtiram bekliyorlarsa onlara ihtiram etme niyetinde değilim. Ve hakikaten onlar bizdeki aşkı ve vecdi öldürdüler. Ziyafet sofralarında vakit geçiren kimseler, müritlerine İslami kemalatı öğretemeyen kimseler, kalbi hayatın yanında kafaya pencereler açamayan kimseler, hayatı tekviniye müteala etme imkanını veremeyen kimseler, tekkede meseleyi berbat ettikleri gibi medresede de meseleyi berbat ettiler. Ve her iki müessesenin de müptedileri, iş bilmezleri, bu ulvi müesseselerin bir yerde fonksiyonunu eda etmesine mani olmuş ve işi güdükleştirmiştir. Ben bunun karşısında oluşum bir şey ifade etmez. Bu anlayışın karşısında din vardır, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vardır. Bana müritlerine kemal öğreten, hasbilik öğreten bir mürşit göstersinler, ayaklarının altındaki toprağı göğsüme sürme çekerim. Onlara kemalat öğretsin. Her Müslümanı alkışlama fikrini öğretsin. Her grup içinde hizmet edeni alkışlamasını öğretsinler. Ve git evladım bende bir şey yoktur, başkasına intisap et demesini öğretsinler. La ilahe illallah diyen herkesin karşısında temenna durmasını öğretsinler. Ve memleketin ala şefa cürüfin har fehvasına göre ciddi bir uçurumun kenarında her an maili nidam olma mevzunda bu millet için gerekli olan şeyleri öğretsinler. Hizmet stratejisini öğretsinler. Müslümanlığı alt üst etmek için aldıkları kararlar karşısında içtimai ve iktisadi adına bu milletin takınması gereken tavrı öğretsinler. Öğretsinler ayaklarının altındaki toprağı, vallahi billahi gözüme sürme diye çekeyim. Ama kendi bir şey bilmiyorsam, bir kısım istikablel vukularla, rüyalarla halkı aldatıyorsa, ben bunun karşısında değilim. Ben tekkeyi, tekkenin haysiyetini, zaviye ve zaviyenin haysiyetini korumak için yapıyorum. Medresenin eda ettiği fonksiyonu muhafaza etmek için yapıyorum. Ve bağışlayın, avamca bir ifadeyle arz edeyim. Diyorum ki, اِذَا كَانَ الْوَادِ خَالِيًا يَكُونُ الثَّعْلَبُ وَالِيًا. Şah-ı Geylanilerin, arslanların yerini alan bu tilkiler beni rahatsız ediyor diyorum.
Buralar arslanların yeridir. Buralar ormanların aslanlarının yeridir. Onları alkışlıyorum ve böyle müptedileri o makamlarda, o mahafilde gördükçe de cidden, gönülden tedirgin oluyorum. Desinler, bugün de alkışlayalım onları. Kaldı ki isim vererek bir kısım büyük zevatı bizzat sena ettiğime de siz şahitsiniz. Ama böyle bir devirde binlerce batıl tarikatın ortaya çıktığı, yok efendim namaz yok, niyaz yok, yok ibadet-ü taat kuru formülden ibarettir şeklinde, dini mübini İslam'ın temeline yerleştirilmiş dinamitler karşısında her vicdan ve iman taşıyan insanın kükremesi gerektiği gibi ben de kükreyeceğim. Vazifem benim.